Bugün atölyede çalışırken Yavuz ve kızı pembe bir akülü araçla atölyeye geldiler. Geçen yaz bu akülü arabayı çok güzel bir şekilde kullanmışlar. Ama kışın sanki hiç kullanılmayacak gibi dışarıda bırakmışlar. Yağmurun çamurun içerisinde dışarıda kalmış. Yaz gelince tekrar kullanmak istediklerinde çalışmamış. Yavuz bana bunu tamir edebilir misin abi dedi. O kadar zaman dışarıda kalan akülü arabanın beyni çok kolay çalışmaz dedim. Ama direkt bağlayabilirim istersen. İleri geri yine de çalışır mı abi dedi. Çalışır dedim. Sadece şarkı türkü söyleyemez. Tamam abi dedi, o zaman o şekilde bağlarsan sevinirim. Akülü arabanın koltuğunu çıkarttığımda beyin gerçekten çok zarar görmüştü. Bu şekilde bir beyni benim tamir etmem imkansız. Bir elektronikçiye gitse belki tamir edilebilir. Yeni kart satın alsak o da çok pahalı. O yüzden bununla hiç uğraşmadan direkt bağlamayı deneyeceğim. Ama yine de bu beynin çalışıp çalışmadığını kontrol etmeden direkt bağlama işlemine girişmek istemiyorum. O yüzden akü kapağını çıkartıp içerisindeki akünün voltaj değerini ölçeceğim. Akünün voltajını ölçtüğümde iki volt gösteriyordu. Yani akü bitmiş. Bu aküyü yerinden çıkartıp sağlam bir aküyle beynin çalışıp çalışmadığını test etmeye çalışıyorum. Akü bağlantısını yaptıktan sonra açma düğmesine bastığımda araba kesinlikle çalışmıyor. Artık içim rahat bir şekilde istediğim direkt bağlama işlemini yapabilirim. İlk önce kartın üzerindeki bütün kabloları çıkartıyorum. Zaten bu tarafta motor kablolarını tespit etmek çok kolay. Ön tarafa da ekstra bir kablo çekmeme gerek yok. Zaten buradan ön tarafa giden kabloları kullanacağım. Aracı kumanda etmek için sadece üç tane kablo kullanmışlar. Bu kablo araç beyni varken üç tane kablo ileri geri kullanmak için yeterli. Ama biz manuel olarak çalıştıracağımız için altı tane kablo kullanmamız gerekiyor. Neyse ki üzerindeki buton tam istediğimiz gibi. altı tane çıkışı var. Ama sadece üçü kullanılmış. Biz buradaki butonu yerinden çıkartıp kabloları kesiyoruz. Arka tarafta akünün olduğu yerden ön tarafa gelen bir tane renk kablo seçmem gerekiyor. Burada kırmızı kabloyu kullanacağım. Bu kırmızı kabloyu gaz pedalından gelen iki tane kahverengi kablonun bir tanesini bağlıyorum. Arka taraftan gelen kırmızı kabloya akünün artı girişini bağlayacağım. Yani artı girişi direkt gaz pedalına gelecek. Gaz pedalının çıkışından yine kahverengi kablodan butonun orta ucuna gireceğim. Yine arka taraftan gelen siyah kablolardan bir tanesine soket takıp butonun ortadaki boşta kalan girişine takıyorum. Bu siyah kablo arka tarafta akünün eksi girişine bağlanacak. Böylelikle gaz pedalına bastığımızda anahtara artı ve eksi gelmiş olacak. Bu bağlantıları yaptıktan sonra şimdi de motor bağlantılarını yapacağız. Motor bağlantılarını yapabilmek için yine iki tane kablo seçiyorum. Bir tanesi mavi, bir tanesi kahverengi olan iki tane kabloyu seçtim. Bu kablolardan her bir tanesini ucunda soket olan bir tane kablo ekleyeceğim. Eklediğim yere aynı anda bir soket daha takacağım. Bu şekilde hem mavi kabloya hem de kahverengi kabloya iki tane kablo ekledim. Soketleri izole ettikten sonra Butondaki yerlerine takacağım. Kabloları butona takarken birbirine çapraz bağlamam gerekiyor. Altta sağ taraftaki sokete taktıysam bir kabloyu diğer ucunu üstte sol tarafa takacağım. Birbirine çapraz olacak. Bağlantıları bu şekilde. Şimdi sadece arka taraftaki akünün kablolarını bağlamam kaldı. Ama ben sadece burada size göstermek için bu şekilde yaptım. Şimdi buradaki kabloları çıkartıp butonun üzerine yerleştirip kabloları tekrar yerine takmam gerekiyor. Eğer yerinde yapmış olsaydım anlatmak biraz zor olacaktı. O yüzden bu şekilde yaptım. Soketleri söktükten sonra butonu tekrar yerine yerleştiriyorum. Az önceki bağlantıların aynısını şimdi bu şekilde üzerinde yapacağım. Butonun orta uçlarına aküden gelen eksi kabloyu direkt takıyorum. Ama aküden gelen artı kablonun önce gaz pedalına girmesi, daha sonra buradaki butona girmesi gerekiyor. Daha sonra motora gidecek kabloları ise buton üzerinde çapraz bir şekilde takıyorum. Bu akülü arabada iki tane motor olduğu için motorları birbirine paralel bağlayacak olan soketleri üzerine takıyorum. Daha sonra butona takmış olduğumuz ve motora gidecek olan kahverengi ve mavi kablolara soket takarak motorun soketine takıyorum. Motor bağlantılarını yaptıktan sonra şimdi bir de akü bağlantılarını yapacağız. Akü bağlantılarını yaparken zaten kırmızı ve siyah kabloya ayırmıştık. Kırmızı kabloyu direkt akünün artı girişine takıyorum. Ama eksi kabloyu taktığımda çalışmadı. Çünkü siyah kabloya daha önceden sarı kablo eklenmiş. O yüzden burada siyah yerine sarı kabloyu akünün eksi girişine takıyorum. Bu şekilde bağlantımızı yaptıktan sonra test ettiğimde gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hem ileri hem de gerisi çalışıyor. Şimdi çalıştığına emin olduktan sonra sigortasını ve şarj girişini bağlayacağım. Zaten akülü arabanın üzerindeki kablolar hem şarj girişine hem de aküye bağlanacak şekilde. Sadece beyne gidecek kabloları daha önceden aküye bağlamış olduğum sarı ve kırmızı kabloya bağlıyorum. Geriye kalan kırmızı ve siyah soketi aküye takıyorum. Artık bu akülü arabanın tamirini tamamladık. Şimdi sadece kabloları izole edip bu aracı yeniden toplayacağız. Kabloları izole ettikten sonra koltuğu yerine yerleştirip vidalarını sıkıp vites kolunu da yerine takıyoruz. Artık her şey hazır olduktan sonra Yavuz'u telefonla arayıp çağırdım. Aracı dışarıya çıkarttım. Test ettiklerinde gayet güzel bir şekilde çalışıyordu. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.